Şimdi attın, bastın, peşine tak aldı yapıştırıyorsun. Daha canlı istiyorum. Hadi bakayım.
Tamam.
Oyna, oyna, oyna. Ha, pam, pam. Bağırışlı. Hadi aslanım. Çek. Bir, iki. Önce yumruğu vur ondan sonra. Yumruğu net istiyorum. Teknikleri net istiyorum. Attın. Bir.
Pancho.
Punch. Hadi bakayım. Attık. Yumruk. Ayak kessem var ya yumruk vuracak ya.
Pancho.
Bir.
Pancho.
Evet işte aynen bunu istiyorum. Hadi bakayım. Hop.
Pancho.
Bir, iki.
Pancho.
Aferin aslanım. Hadi bakayım. Na. Çek. Hop.
Pancho.
Bir, iki.
Pancho. Pancho.
Bir tane parça fazla çıktı. Hadi bakayım. Çek. Hop. Bam.
Pancho. Pancho.
Bam. Oyna oyna oyna. Step yap. Step yap. Hop.
Pancho. Pa-
Konsantren gidiyor biliyor musun? Konsantren gitmedi mi var ya on numara beş yıldız yapıyorsun yani. Konsantreni kaybetme. Buraya gel, buraya. Sadece burada kal. Nefes al.